Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün şüphesiz birçok anısı vardır. Bugün sizlere Atatürk'ün az bilinen ve tüylerinizi diken diken edecek anılarından on tanesini anlatacağım. Sizin kendinize mi itimadınız yok, Türk hanımının faziletine mi? Muallimler Ankara'da bir toplantı yapmışlar. Bu içtimaya iki üç muallim hanım da iştirak ederek salonda ayrı bir yere oturmuşlardı. Muallim hanımların içtimaya gitmelerini hoş görmeyen meclisin sarıklıları Gazi'ye şikayete giderler. Gazi kızarak, kimmiş muallimler cemiyet reisi, çağırın onu der. Mazhar Mufit birkaç dakika sonra içeri girince gürleyen bir sesle ona çıkışır. Siz muallimler içtimada ne yapmışsınız? Ne ayıp şey bu. Mazhar Mufit şaşa kalır. Gazi'den bu hareket mi beklenirdi? Sarıklılar muzaffer bir beşaretle gülmektedir. Sarıklılar neşe içindeyken Gazi'nin sesi hep aynı tonda devam eder. Olur şey değil, olur şey değil. Mazhar Mufit hala ayakta ve hala ne diyeceğini şaşırmış bir halde cevap vermeye çalışır. Efendim vallahi Gazi şöyle der. Bırak bırak, ben hepsini biliyorum. İçtimaya muallime hanımları da çağırdınız. Fakat onları niye ayrı sıralara oturttunuz? Sizin kendinize mi itimadınız yok, Türk hanımlarının faziletine mi? Bir daha öyle ayrılık gayrılık görmeyeyim. Anladınız mı? Oradan böyle geçilir. Salih Bozok anlatıyor. İngilizler Çanakkale'de Anafartalar grubunu mağlup edip de cepheyi sökemeyince yeni bir harekete giriştiler ve bu cepheyi sağdan çevirmek istediler. Düşmanın planını bozmak için Kireçtepe'yi tutmak lazımdı. Halbuki oraya giden tek bir dar yol savaş gemileri tarafından makaslama ateş altına tutuluyordu. Her an gülleler korkunç patlayışlarla ortalığı alt üst ediyor, ölüm saçıyordu. Bir insanın değil bir kurdun bile geçmesine imkan görülmüyordu. Kireçtepe'yi tutmak emrini alan Türk subay ve askeri tereddüt içindeydiler. Fırsat gözetiyorlardı. Fakat düşmanın ateşi bir an bile kesilmiyordu. Mustafa Kemal bu hali görünce siperlere koştu. Askerin arasına karıştı ve sordu. Niçin geçmiyorsunuz? İçlerinden biri cevap verdi. Düşman ölüm saçıyor, geçilmez. Mustafa Kemal zerre kadar korku ve tereddüt göstermeden oradan böyle geçilir dedi ve ileri fırladı. Mehmetçik artık durur mu? O da kumandanının arkasından ileri atıldı. Toz, duman, alev ve ölüm kasırgasını yaran askerler karşıya vardılar. Tepeyi tuttular.
Yurdumun toprağı temizdir. Kral Edward İstanbul'a geldiği zaman yatından bir motora binerek Dolmabahçe Sarayı'na yanaşır. Atatürk de rıhtımda onu beklemektedir. Deniz dalgalı olduğundan kralın bindiği motor sürekli inip çıkmaktadır. İmparator rıhtıma çıkmak istediği bir sırada eli yere değerek tozlanır. O sırada Atatürk elini uzatmış bulunduğundan kral da ona elini uzatmadan önce mendiline silmek ister. Ama Atatürk hemen devreye girer ve yurdumun toprağı temizdir, o elinizi kirletmez diyerek kralı elinden tutup rıhtıma çıkarır. Sen hayatında böyle bir ağaç yetiştirdin mi ki keseceksin? Bahçe mimarı Mevlüt Baysal anlatıyor. Atatürk'ün Çankaya Köşkü'ndeki bahçesini yapıyordum. Bir gün Atatürk, yaveri ve ben bahçede dolaşıyorduk. Çok ihtiyar ve geniş bir ağacın Atatürk'ün geçeceği yolu kapadığını gördük. Ağacın bir yanı dik bir sırt, diğer yanı suyu çekilmiş bir havuzdu. Atatürk havuz etrafındaki kısma yaslanarak karşı tarafa geçti. Hemen atıldım. Emrederseniz hemen keselim paşam. Bir an yüzüme baktı. Sonra sen hayatında böyle bir ağaç yetiştirdin mi ki keseceksin? Sakarya'nın değerini küçültmüş olursunuz dostum. Sakarya Zaferi'nin üzerinden yıllar geçmiştir. Dönemin ünlü ve bir o kadar da yetenekli ressamlarından biri Mustafa Kemal'e Sakarya Savaşı'nı gösteren bir tablo hediye eder. Savaşın tüm heybet ve azametiyle işlenmeye çalışıldığı bu tabloda Atatürk ön planda yağız bir savaş hayvanına binmiş olarak tasvir edilmiştir. Ressam bu kompozisyon karşısında tebrik beklerken Mustafa Kemal'in bu tabloyu kimseye göstermeyin demesi üzerine şaşırıp kalır. Herkes ne söyleyeceğini bilemez halde birbirlerine bakarken Mustafa Kemal şu açıklamayı yapar. Savaşa katılmış olan herkes bilir ki hayvanlarımız bir deri bir kemikten ibaretti. Bizim de onlardan arda kalır yanımız yoktu. Hepimiz iskelet halindeydik. Atları da savaşçıları da böyle güçlü kuvvetli göstermekle Sakarya'nın değerini küçültmüş oluyorsunuz dostum. Sakarya Savaşı'ndan dönüş. Sakarya Meydan Savaşı Türk ordularının zaferiyle sona ermiş, Gazi Ankara'ya dönmektedir. yirmi gün geceli gündüzlü büyük bir endişe ve karamsarlık içinde yaşayan Ankaralılar, düşmanı yenen ordunun başkomutanına törenli bir karşılama düzenlemişlerdir. Ankara Garı'ndan başlayarak şehre doğru yolun iki yakasında sırayla dizilen hükümet ve meclis üyeleri, memurlar, öğrenciler, esnaf ve halk gazi geçtikçe alkış tutup arkasına katılarak büyük bir alay halinde ilerlemektedirler. Meclis binasının önüne gelindiğinde gazi alayın başında bulunanların yukarıya doğru yol almakta olduğunu fark etmişti.
Meğer bu tören şöyle düzenlenmiş. Cemaat halinde Hacı Bayram Veli'nin türbesine gidilecek, onun yüksek maneviyatının yardımıyla kazanılan bu büyük zafer için orada dua edilecek, sonra meclise dönülerek nutuklar okunacaktır. Gazi, öyle şey olmaz. Yurt toprağını karış karış kanını akıtarak ve canını vererek savunan Mehmetçiğin hakkını evliyalara kaptırmam deyip doğruca meclis binasına sapar. Atatürk yıllar sonra bu olayı anlatırken sözüne şunları da eklemiştir. Kimileri benim bu davranışıma kamunun inancını inciten yersiz bir davranış gözüyle bakmış olabilirler. Ama ben hele yurdun savunmasında güvenilecek gücün evliyaların, yatırların maneviyatı olmayacağını hatırlatmayı artık zorunlu bulmuştum. Laiklik adam olmaktır. Kılıç Ali anlatıyor. İlk mecliste bir gün laiklik konusu oluyordu. Gazi Mustafa Kemal Paşa o gün meclise başkanlık ediyordu. Meclisin tanınmış din alimlerinden bir vatandaş kürsüye geldi. Alaycı bir tavırla, arkadaşlar bir laikliktir gidiyor. Affedersiniz, ben bu laikliğin manasını anlamıyorum. Nedir bu laiklik diye söze başlarken riyaset makamında bulunan Mustafa Kemal Paşa dayanamamış, oturduğu yerden elini kürsüye vurarak adam olmaktır hocam, adam olmak diyerek Hoca Efendi'nin sualini cevaplandırmıştır. Amerikalı kadın gazeteci Niyazi Ahmet Banoğlu anlatıyor. Bir Amerikalı kadın gazeteci Atatürk'e işlerinizde nasıl başarılı oluyorsunuz diye sormuş ve şu cevabı almıştı. Ben bir işte nasıl başarılı olacağımı düşünmem. O işe neler engel olur diye düşünürüm. Engelleri kaldırdım mı iş zaten kendi kendine yürür. Övülmeyi sevmezdi. Atatürk bir asker, komutan, yönetici olsa da duyguları, sevinçleri, sinir ve neşesi bizden biriydi. Ulusuyla bütünleşme yöneliminin en tipik göstergelerinden biri de şu kısa öyküde belirlenir. Cumhuriyet'in on ikinci yıl dönümü için bir sıra dövizler hazırlanmıştır. Bunlar içinde şöyleleri vardır. Atatürk bizim en büyüğümüzdür. Atatürk bu milletin en yücesidir. Türk milleti asırlardır bağrından bir Mustafa Kemal çıkardı. Atatürk listeyi dikkatle gözden geçirir. Bunlar ve bunlara benzeyenleri çizerek hepsinin yerine kendini en iyi ifade eden şu satırları yazar. Atatürk bizden biridir. Gazi'yi tanır mısın baba? Salih Bozok anlatıyor. Bir gün Çankaya civarında bir köylü evine gitmiştik. Girdiğimiz kulübede ihtiyar bir köylü ile karısı oturuyordu. Bize ikram ettikleri kahveleri içerken Atatürk köylü ile konuşmamı söyledi. Ben bu emre itaat için aksakallı köylüye ilk aklıma gelen suali sordum. Gazi'yi tanır mısın baba? İhtiyar beni saçma sapan bir sual sormuşum gibi alaycı bir şekilde süzdü.
Gazi'yi tanımayan mı var dedi ve ilave etti. Ben görmedim ama her hafta Hacı Bayram Veli Camii'nde cuma namazı kılarmış. Ta göbeğine kadar sakalları varmış. Melek gibi nurlu yüzlü, peygamber gibi mübarek bir ihtiyarmış. Gülmemi güç tutarak Atatürk'ün sakalsız ve genç yüzüne baktım. O kaşlarını kaldırarak kendini tanıtmamamı emretti. Dışarı çıktığımız zaman da güldü ve varsın o da öyle bilsin. Hakikati öğrenmek belki bir çarenin hayalini yıkar. Onun hayalindeki şirin sakallıyı öldürüp sevgisini kaybetmekte ne mana var? Evet arkadaşlar, sizlere Atatürk'ün az bilinen anılarından on tanesini anlattım. Atatürk'ü sevgi ve saygıyla anarak rahmet diliyor, kurduğu bu cumhuriyet ve yaptıkları için Türk milleti adına teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.